Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun TV arkadaşlar nasıl Windows 7'de başlat menüsünü değiştiriyor arkadaşlar, onu göstereceğim. Şurada şöyle değiştirebiliyorsunuz ama ben Windows 8'ini yaptım zaten, Windows 7'si bana uymaz arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Buradan sağ tıklayıp dosyayı çıkartıyoruz. Bekliyoruz. Dosyayı çıkardıktan sonra bunu atın. Geri dönüşümü sudan şuraya tıklayın arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar şuradan şeyi seçin, Lego'nuzu seçin buradan. Ben mesela bunu yapmak istiyorum ama bende olmayacak. Windows 8 olduğu için olmayacak. Windows 7'lerde olacak zaten. Sonra da seçtikten sonra da Windows butonu, bu bende devam çıkıyor. Sizde çıkmaz zaten. Windows 8 olduğu için hata veriyor. Sonra da buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir şey gelir zaten size. Buradan masa üstüne, buradan da bu dosyaya, buradan da buraya tıkladıktan sonra buraya tıklıyor. Sonra da buradan seçebilirsiniz Lego'nuzu. Bunu da böyle yaparsanız arkadaşlar olacaktı. Bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun TV.